Yetim aileler nasıl tespit ediliyor? Bize nasıl ulaşıyorlar? Biz Yetim ve Öksüzler Derneği olarak destek verdiğimiz yetim aileleri belirlerken belirli bir sistem ve titiz bir süreç izliyoruz. Peki aileler bize nasıl ulaşıyorlar? Aslında birçok farklı kanal üzerinden bize ulaşıyorlar. Derneğimize doğrudan başvuran aileler, sosyal medya ve iletişim hatları üzerinden bize gelen talepler, gönüllülerimizin ve bağışçılarımızın bize yönlendirmiş olduğu aileler, mahalle muhtarlıkları, ayrıca ilgili kamu kurumları tarafından bizlere bildirilen ihtiyaç sahibi yetim aileler. Başvuru yapan yetim ailelerden öncelikle ön tespit için bazı belgeler istiyoruz. Bunlar eşin ya da ebeveynin vefat ettiğine dair belgeler, aile kirada mı oturuyor yoksa kendi evinde mi oturuyor bunu gösteren resmi evraklar, ayrıca gelir gider durumunu belgeleyen resmi evraklar. Bu belgeler alındıktan sonra ön kaydımızdan geçen tespite uygun olan aileleri yerinde ziyaret ediyoruz. Eğer temsilciliğimizin bulunduğu bir bölgede ise tespit ekibimiz aileye gidiyor ve detaylı bir inceleme yapıyor. Bu tespit sisteminde de 12 yıllık tecrübemize binaen oluşturmuş olduğumuz bir yazılım programını kullanmaktayız. Bizim için temel unsur olan ailenin ekonomik durumu bu sistem üzerinden tamamen kayıt altına alınmaktadır. Tespit ekibi aileyle görüşüp gerekli bilgileri aldıktan sonra bir değerlendirme yapıyor ve bir komisyon derecesi belirliyor. Yapmış oldukları bu ön değerlendirme sistem üzerinden genel merkezimize düşüyor. Genel merkezdeki ilgili birimimiz bu bilgileri detaylı olarak inceleyip üzerinden nihai komisyon derecesini onaylamaktadır. Sonrasında ne mi oluyor? Bu dereceye göre bağışçılarımızdan gelen aynı ve nakdi yardımlar birinci, ikinci ve üçüncü derece olarak sınıflandırılan yetim ailelere emanetler adaletli ve şeffaf bir şekilde ulaştırılıyor. Ayrıca geliştirmiş olduğumuz program banka hesabıyla doğrudan bağlantılıdır. Gelen nakdi bağışları sizlere vermiş olduğumuz açıklama ve kodlamaya bağlı olarak programımız ayrıştırıp sistemde işleme almaktadır. Her adımda hem bağışçılarımızın emanetine sahip çıkıyor hem de gerçekten ihtiyaç sahibi yetim ailelere emanetlerinizi ulaştırıyoruz. Yetim benim emanetim sloganıyla çıktığımız bu yolda tüm gönüllerimizi ve bağışçılarımızı bu çalışmalara bizzat katılımlarını bekliyoruz.